Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca pet takası yapıyoruz.
Ama kimle?
Seninle.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Emine Erva PKX'e hadi at.
Sen at.
Sen at.
Atıyorum.
Ben daha petimi bile koymadım. Önce sen başla.
<laughs> Buna ne verirsin?
Ay çok tatlı. Ha. Şaka yapıyorum ya, şaka.
Bu çok değerli.
Kepi Power. Drift boyun peti. Yöneticinin peti de.
Bana ne?
Yöneticinin peti bu arada. Hem de adminden büyük. Bu. Bunu efsanevi.
Bir dakika, sana güzel bir şey vereceğim.
Tamam ama binek olsun.
Bunu binek değil ama. Bu binek olamıyor zaten.
Binek oluyor.
Nasıl ya?
Evet oluyor.
Binek olunca ne oluyor ki?
Köpek olur veririm valla.
Bak seninle, sen de kepi power, kepi power.
Tamam ya, hadi vesileyi verdim.
Bak.
Arkadaşlar gözü kapalı pet takasında Hatice'nin neredeyse bütün binek petlerini almıştım. Bu.
Bak sende yok.
Mia'ya veririm. Ne istiyorsun?
Hep bende, ben değerli petler koyuyorum. Sen hiç güzel şeyler koymuyorsun. He? He?
Al sana mavi şey. <laughs> Allah Allah.
Hı?
Bu arada benimki daha değerli.
Hı. Hadi.
Seninki oyunda 90 elmasa satılıyor.
<laughs> Oha!
Bak. <laughs> İstemiyorum. Yumruk atacağım sana Hatice.
Bak bende de binek var.
Daha çok değiştir o peti.
Seni var.
Buna uygun bir pet ver. Arkadaşlar Hatice yanlışlıkla.
Mavi kirpiye uygun mu? Çok uygun.
Tamam.
Öyle. <laughs>
Benimkinin seviyesi daha çok. Ya Hatice hadi binek bir şeyler koy. Attım.
Sen de kepi power veriyorsun.
Tamam önce ben koyuyorum. Ay bir dakika, yok yanlış yaptım.
Bravo, bravo.
Arkadaşlar yanlışlıkla dokundum. Hatice kabul etsene.
Gelmedi ki.
O zaman bana atsana.
Attım ya.
Atmadın ya.
Gelmedi.
Al attım.
Ben de sana attım. Kabul etmedi.
Hadi bakalım. Tamam Hatice bir dakika, ben binek pet koyacağım.
Ben koydum.
Yani benim için o çok önemli değil.
Aküyü de alacak, yanına götürecek bak.
Arkasından bir şey çıkamıyor. Al bak hadi buna verin.
3 tane mi olsun?
Oh, arkadaşlar Hatice'nin bir tane daha varmış.
Yok. Bir tane varmış. Bir tane var.
Anam.
2 tane vardı ama sen almışsın. Benim diyor. Benim.
Gözü kapalı pet takasında Hatice'nin bütün neredeyse petlerini aldım arkadaşlar.
Şeyini sürebilir.
O unicorn en azından vermedim.
Arkadaşlar Hatice sayesinde binek burnum oldu.
<clears throat>
Binek vesilem oldu. Binek rakunum oldu. Ondan sonra bir dakika binek damatçalım oldu. Binek huçilim oldu.
Ona daha
Ondan sonra bakalım başka ne var.
ya Gökçe bırak.
Başka da bir şeyim olmadı arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi ya buna uygun bir şey koy.
Gel bakayım.
Ona uygun bu.
Tamam.
<laughs>
Hadi kabul et.
Gökçe.
Tamam.
<laughs>
Hay ben seni.
<laughs> Neyse sen de uygun pet
Gökçe. <laughs>
Çorabımı çıkartacak.
koy ya.
Arkadaşlar çorabımı çıkartacak.
Harbi. O zaman Hatice.
Bir dakika, tavşan gördüm. Tavşan gördüm. Tavşan gördüm. Tavşan gördüm.
Takvime bakayım bakayım. Takvime.
Ya.
Ya oha.
Arkadaşlar bu da tavşana taktı.
Şimdi tam 25'inde.
Oha. İçine girdi.
Evin içine girdi.
Böyle oha konuşmasanız.
Tamam. Neredesin?
Sonra şu gün isteyebilirsek
Bir dakika sen neredesin?
Buradayım.
Tamam arkadaşlar pet takası yerini değiştiriyoruz Hatice.
Bir ay birden fazla.
Hadi buraya aşağı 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 aşağı.
Guli guli guli.
muhtemelen
Oh.
Atladım.
ya bugün gider ya bugün.
Atladım.
Muhtemelen şu gün gider cuma günü.
İçindeyim.
Bir dakika. Hadi otur bakalım.
25'inde gitse.
Arkadaşlar.
Oturalım mı?
25'inde gelirsek 29'unda
Tamam. Otur dedik.
Bak.
6'sında da paramızı ödemiş.
Om yapıyorum ben.
Arkadaşlar bakın bak buldum.
6'sında.
Ben de deneyeceğim.
6'sına kadar sıkıp dişimizi canımızı vermememiz lazım.
Ay.
Yok olmadı.
Neyse Hatice.
Ay.
Neyse ben bebiş olacağım. Ay yok.
Ben de olayım mı?
Yok ya sen olma. Tamam.
Bir ben eksik oluyorum ama ben.
Tamam ki ben sana attım. Tamam ben bak çok sevdiğim bir pet koyacağım. Hatta sen bunu istedim.
Ben de seni çok sevdiğim için soracağım.
Kabul ediyor musun? Ben de etmiyorum. Petin değişti.
Ne? Tamam. Aa yok ya. Hadi tamam, ben bunu sana veririm.
Şu ilanı bir daha paylaşsan diyorum ya.
Ama iki pet istiyorum.
Niye?
İş ilanlarından.
Bir bu.
Bir de öbür
Büyük ilanı.
İkincisi.
5 seviye mi?
Yok bak, ikincisi de Kızıl Panda.
Bulamamışlar mı?
Hani pazara denk geldi ya 18 yaşında
Kızıl pandayı verirsem ne verirsin?
Kızıl Panda. Bu arada benim için arkadaşlar Kızıl Panda çok değerli. Cappy Power vereyim mi? Bu arada yok, yanlış koydum.
Senin kadar değil kızım, çirkin o. Çirkin çirkin o.
He bu arada Hatice arkasından müzik notaları çıkarıyor.
<laughs> Cino cino. Ay ben seni verene. Ay. Senin ağzını yerim.
Hayır, senin için bunu sana vereceğim.
Ağzını yerim ben.
Sen çok seviyorsun diye.
Yee, Kızıl Panda oldu.
Senin için verdim bunu.
Gel buraya.
Hadi çıkartalım.
Hatice merhaba.
Gel buraya.
Verdiğimiz şeyleri çıkartalım.
Tamam ben çıkartıyorum.
Gel buraya pislik.
Hadi bakalım. Ay arkadaşlar çok tatlı. He bir de benim en sevdiğim çizgi filmin karakteri. Çok tatlısın.
O efsanevi mi? Yok.
Yok ya. Nadir.
Heh, gördüm. Yapı.
Hatice bak bir çıkart.
Gördüm. Çok güzel. Arkasından gökkuşağı çıkartıyor bir de.
Neyse arkadaşlar ben yine vazgeçilmezim petimi çıkaracağım. Bunu herkes tanıyor. Hatice bak vazgeçilmez pet. Dut.
Oha, içine mi giriyor?
Evet. <laughs> İçindeydim.
No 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 no. No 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 no.
Arkadaşlar benim en sevdiğim petim Axolot.
Ya ben bunu çok sevdim.
No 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 no.
Baksana şuna, arkasından gökkuşağı çıkartıyor.
No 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 no.
Hatice bak Axolot'un gelişi. Bir dakika Axolot'um orada da.
Hı hı.
Hatice bak Axolot'un özel girişi.
Aşkım ya. Ben bunu yerim ya.
Ezerim seni seni. Ezerim seni seni.
GP Power, GP Power, GP Power.
Tamam Hatice ben sana atıyorum. Bak Axolot da orada. <laughs> Attım. Bu son pet takası.
Kabul ettim. Hı hı, sonra bitiyor.
Memeli elçi dünyası ulaşırsanız sevinirim demiş.
Tamam bak Hatice karga veriyorum. <laughs>
Hoş geldin kardeşler.
Bir tane virüs ulaşırsanız sevinirim demiş.
Tamam kabul.
<laughs>
Ama adam demiş ki yüz yüze gelin görüşelim demiş.
Benimki daha güzeldi.
Hatice benimki nadirdi. Seninki sıra dışı.
Bana ne? Hadi bitiyor.
Neyse.
Gel kapanışı da burada yapalım. Açılışı yapmadık ama.
Tamam hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bir dakika Hatice, bir dakika daha kapanma. Kapatma.
Tamam, değişik dans yapalım.
Onu yanlışlıkla gizledim ya.
Selamünaleyküm abi.
Gel.
Tamam ben zaten buradayım.
Abi şey diyeceğim, bu iş ilanlarıyla alakalı başvuru oldu mu sana?
Sen içine mi girdin yine?
Evet.
Evet arkadaşlar, ablamsız kapanışı yapmak istiyorum.
Ama Axolot var, ama Axolot
Ve
Evet.
var.
İşte ben buradan paylaştım ya. Acaba buradan yazanlar
Bir dakika Axolot nerede?
görüşürüz.
olmuş. Muhtemelen görüp de gelenler de olmuştur.
Bulem de geldi arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Dur bay bay yapamadım. Bay bay nerede?
Hı.
Bay bay.
Hı.